Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kur'an-ı Kerim'den Câsiye suresinden okumaya devam ediyoruz. on dokuzuncu ayet-i kerimeye gelmişiz. Bir öncekini de okuyarak hani buraya bağlayalım. Hatta on yediden alalım daha doğru olabilir. Ayrıca onlara dinle ilgili apaçık mucizeler de vermiştik. وَاَتَيْنَاهُمْ بَيِّنَاتٍ مِنَ الْاَمْرِ. Yani bu tabi dinle ilgili ifadesi tam doğru olmayabilir. فَمَا اخْتَلَفُوا اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Yani burada bu din üzerinde veya çeşitli konularda hani ihtilafa düşmenin nedeni nedir bahsinde bir e, ifade var. Yani diyor ki Cenab-ı Hak bu e, bahsin nedeni veya bu ihtilafın nedeni aralarındaki kıskançlıklar, taşkınlıklar. Yani onları deliller kuşkuya düşürmedi. Aslında içlerinde hani kavga olduğu için, e, haset, fesat olduğu için bunun için böyle oldular. İnne rabbeke yakdi beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Yani bütün bu ihtilaf ettikleri konularda niçin ihtilaf etmişler, niçin böyle yapmışlar? Rableri onların üzerinde hüküm verecektir. Yani haklarında hüküm verecektir diyor. Sonra başka, yani bu on yedi idi, on sekizinci ayet-i kerimede Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri. Yani biz seni bir şeriat üzere gönderdik. Fettebi'hâ ve çok enteresan. Yani biz seni bir şeriat üzere gönderdik. Peygamber diyor ki yani sen bu şeriata uy. Yani bu daha önce tabii üzerine durduğumuz bir konudur. Yani esas emir tabii peygambere yönelik. Yani şeriata uy emri, dine uy. Yani peygamber bir mümin olarak aslında dinde de bulunuyor. Sadece getiren değil. Fettebiha ve la tettebi ehvâ ellezîne lâ ya'lemun. Yani cahillerin arzularına uyma. Çünkü yani şeriatın dışında kalanlar aslında cahillerin arzularıdır. Yukarıda zaten bunu söyledi. Yani insanlar niçin ihtilafa düşüyorlar? Çünkü arzuları var. Yani herkes kendi heva ve hevesine doğru gidiyor. Kendi arzusuna doğru gidiyor. İhtilafın nedeni bu e, demiş oluyor. Şimdi devam edelim. <clears throat> İnnehum len yunu anke minallahi şey'a ve inne zalimine ba'duhum evliya ba'd vallahu veliyyül muttakin. Şimdi hani onlara insan niçin uyabilir? Yani mesela başkasının heva ve hevesine niçin olabilir? Bir fayda umulabilir onlardan. Ya da bir korku e, ortaya çıkabilir. Ya da başka birisinden korkuyorken onlardan bir fayda beklenebilir vesaire gibi bir takım durumlar ortaya çıkabilir. Bir tane şimdi bunların hepsi bir yana, öteki insanlar yani hevalarına göre hareket edenler sana hiçbir şekilde katkı sağlayamaz, hiçbir şekilde fayda veremez. Ee, hiçbir şekilde Allah'a karşı, Allah yolunda sana bir fayda sağlamazlar. Şimdi burada yani hani fayda sağlasalar yani uyuması mı gerekir hani diye akla gelebilir ya da diyelim ki birisi mesela fayda sağlıyorsa ona uymak mı gerekir?
Öyle değil ama yani herhalde burada ayet-i kerime insan zihninin, insan idrakinin çalışma mekanizmasına dikkatimizi çekiyor. Yani bizi ikna edecek olan şey aslında fayda kavramıdır. Yani bir fayda varsa bir tarafa doğru meylederiz, bir e, amaca doğru meylederiz. Böyle bir şeydir. Yani dolayısıyla mesele böyle bakmakta fayda var. İnnehum len yuğnu anke minallahi şey'en ve inne zalimine ba'dum evliya ba'd. Şimdi bu zalim olanlar birbirlerinin dostlarıdır. Şimdi bu tarz ayet-i kerimeler Kur'an-ı Kerim'de çok var. Yani zalim olanlar birbirlerinin dostlarıdır. Aslında onlar kendi aralarında dostluk da hani olmayabilir. Birbirine düşman da olabilirler ama yani demek istediği şey şu. Yani ikisi de heva üzere hareket ediyorlar. Yani herkes heva üzerine gidiyor. Heva ile hareket ediyor. Yani dolayısıyla şimdi hani bu bir dostluk olması gerekmiyor. Yani bir ironi de olabilir. Çünkü neticede hani bazen insan buradan baktığında yanlış neticelere de gidiyor. Yani sanki böyle içlerinde dostluk var vesaire filan. Bir defa prensip olarak şuradan hareket etmek lazım. Yani iman yoksa, yani bir üst değerler, manevi değerler vesaire yoksa insan bir başkasıyla dost olamıyor. Onun için mesela buradaki ifadeyi bir ya bir ironi gibi düşünmek lazım. Yani aslında onlar birbirinin dostu gibi gözükür ama sahtedir bu dostluk şeklinde düşünmek lazım. Ya da aynı yolun yolcularıdır. Yani hepsi ortaklaşa heva yolunun, heva ve heves yolunun yolcularıdır diye hani düşünmek lazım. E, dolayısıyla hani mesele böyle e, bakabiliriz. Yani aksi halde yani sadece böyle hani evet bunlar hani birbirinin dostlarıdır falan demek pek doğru, pek ikna edici hani olmayabilir. Nitekim mesela bir e, hadis vardır yine kafirlerden söz ederken el küfru milletun vahide, yani bütün kafirler tek bir din ehlidir gibi. Şimdi bu doğru ama bütün hepsinin aynı noktada hareket ettiğini ve aynı şekilde hareket ettiğini düşünmek doğru değil. Onların içerisinde de çok ihtilaf var, tartışma var, farklılık var. Çünkü netice itibariyle yani dinden geriye bir e, uzlaşma kalmıyor. Yani insanlar birbirleriyle uzlaşamıyorlar, birbirleriyle itilaf edemiyor, şey birbirleriyle ittifak edemiyorlar, birbirleriyle dostluk kuramıyorlar. Yani bir defa bunu da görmek gerekiyor kanaatimce. Bu açıdan şimdi bu tarz ayet-i kerimeleri mesela işte diyelim ki kafirler birbirlerinin velileridir, dostlarıdır. Yani bu aslında bir yanlış yol yolculuğu anlamında olması lazım. Yoksa onlar birbirlerini yani yerler, birbirlerini yani dünyadan bunu görüyoruz mesela. Onlar birbirlerini yerler, yani birbirlerine zulmederler. Çünkü değeri sanki bir başka yerden çıkabiliyor diye düşünmemek lazım. Yani değerler, erdemler esas itibariyle yani dinden, inançtan, yüksek değerlerden çıkabilir. Bu bakımdan aslında bu ayet-i kerimeyi benim kanaatimce böyle düşünmek lazım. Kafir olanlar birbirlerine de dost değildir. Çünkü onlar kendilerinin dostları da değillerdir. Peki niye böyle söylüyor? Yani aynı yolun yolcularıdır anlamındadır. Çünkü şeyde Peygamber Efendimizin bir şeyi vardır, yani hadis-i şerif vardır.
Dostluktan söz ederken la halile illallah demiştir. Yani Allah'tan başka gerçekte dost yoktur insan için demiştir. Çünkü dostluk baki olan bir şeydir, kalıcı olan bir şeydir, erdem üzerine kurulu olan bir şeydir. E, dolayısıyla ancak bunu böyle düşünmek mümkün olabilir. Şeyen ve inne zalimine ba'dum evliya ba'd. Evet. Vallahu veliyyül muttakin. Muttakilerin velisi ise yani onları yönlendiren, yöneten, onlara vali olan, onlara tedbir eden Allah'ın kendisidir. Fakat şimdi burada yine şunun altını çizmek lazım. Yani sanki burada bir karşıtlık kuruyormuş gibi ama bu karşıtlığı da dikkatle anlamak lazım. Aslında Allah bütün insanların velisidir ve bütün varlıkların, bütün alemdeki her şeyin velisidir. Yani bu bakımdan yöneticisidir, valisidir, e, müdebbiridir vesaire. Yani bunlarda bir tereddüt yok. Onların bunu kabul edip etmemesinin çok fazla bir önemi yok. Yani vaka bu böyledir. Fakat meşiyet gereği olan ile, yani Allah'ın bir ilah olarak alemle ve alemdekilerle ilişkisi ile insanın Allah'la ilişkisi aynı şey değildir. Burada şimdi muttaki aslında Allah ile ilişkisini fark eden kişi anlamına geliyor. Yani Allah ile ilişkisini fark ediyor. Dolayısıyla bu adamın velisi Allah olmuş oluyor. Yoksa yani yani gerçekte bundan başka bir şey söz konusu değil. Yani hani kafiri yöneten de tedbir eden de Allah'tır. Ya da mesela kafirin uzuvları, onlar da Allah'a tesbih ediyor, Allah'a hamd ediyor vesaire filan. Yani bu bakımdan şimdi mesela Allah ile insan ilişkisini yani muhayyilemizde şekilleneceği üzere bir şey olarak düşünmek doğru değil. Yani bir ne diyelim karşıtlık şeklinde, yani Allah insan düşmanlığı şeklinde düşünmek bu çok doğru değil. Fakat bazen insanlar özellikle böyle hani hınçlandıklarında, kinlendiklerinde bu hataya düşüyorlar ve sanki Allah'ı böyle bir taraf haline getiriyorlar. E, bu çok hatalı bir konudur. Buna dikkat etmek lazım. Vallahu veliyyül muttakin. Takva sahibi olanların velisi Allah'tır ve ancak Allah'tır demiş oluyor. Şimdi bu böyle, yani demek ki yani yukarıdaki ifadeyi biraz dikkatle ele almak gerekiyor. Yani zalimler birbirlerinin dostlarıdır cümlesini gerçek dostlar değillerdir. Çünkü Allah'a iman yok ise gerçek dostluk olmaz. Yani buna inanabilmek gerekiyor. Yani gerçek dostluk olmaz. Haza besairu linnâsi ve huden ve rahme likavmin yukinun. Bu da çok güzel bir ifade hakikaten. Bütün bunlar insanlar için bir takım delillerdir. Yani besair burada basiret, yani görülen şeyler ya da deliller gibi. Haza besairu linnâs, yani insanlar için bütün bunlar bir basiret konusudur. Yani rehberdir, kılavuzdur bunlar. Ve huda ve rehberliktir ve rahmettir. Kim için? Likavmin yukinun, iman eden için. Ee, burası da zaman zaman hani burada ayet-i kerimelerde dile getirdiğimiz bir husustur. Aslında buna ben yani dini hayatın paradoksu diye bakarım. Çünkü normalde biz basiretle ya da delille, hareketle inanca ulaştığımızı varsayarız. Yani inanca ulaşmayı.
Halbuki dinde, Kur'an-ı Kerim'de inanca ulaşanlar için geçerli olan delillerden söz edilir. Yani mesela diyor ki mesela rahmet ve rahmet ve huda li kavmi yukinun. Şimdi bu adamlar ve bu insanlar mesela iman edince mi mukin oldular? Mukin olunca mı iman edebildiler? Şimdi Kur'an-ı Kerim'e eğer böyle takdim tehir ilkesi müvacehesinde değil de normal mesela şey olarak baktığımızda e, mukin olunca onlar, yani tam olarak iman edince bu ayetler delil haline geldi. Yani basiret oldu, hidayet vesilesi oldu ve Allah'tan bir rahmet olarak gelmiş oldu. Çünkü neden rahmet? Çünkü onların varlıklarını koruyor. Onlara bilgi veriyor. Çünkü rahmet aynı zamanda bilgi demektir. Yani onları canlandırıyor, onlara hayat veriyor vesaire, hidayet oluyor falan. Yani bu bunlar böyle. Şimdi ama ne zaman? Onlar iman ettikten sonra. Peki iman ne zaman gerçekleşiyor? Şimdi bunu tam olarak bilmiyoruz ama normalde mesela iman bir nedensellik yoluyla, daha doğrusu insanın efali şeklinde ortaya çıkmıyor. En azından sünni düşünce böyle iktiza ediyor. İman esas itibarıyla Allah'ın bir inayeti olarak, yani ilk rahmet olarak, ilk inayet olarak ortaya çıkıyor. Daha sonra da bu inayete bağlı olarak ikinci inayet ortaya çıkıyor. Nedir o? Bu ikinci rahmette deliller, basiretler vesaire imanı tahkim ediyor, imanı takviye ediyor. Dolayısıyla şimdi imanın kendisi Allah'ın bir lütfu olarak geliyor. O imanın gelmesiyle birlikte idrakimiz açılıyor. Dünyayı başka türlü görüyoruz, hayatı başka türlü görüyoruz, varlıkları başka türlü görüyoruz vesaire vesaire. Peki ne oluyor sonra? Bunun neticesinde insan Allah'a gidiyor, yani istidlal ediyor. Ama kim bu adam? Muttaki olan bir adam bu, mümin olan bir adam bu, teyakkun etmiş, yani yakın sahibi bir adam bu. Burası çok önemli. Çünkü neden? Bunun dışında mesela Müslüman gelenekte Mutezile geleneği vardır. Mutezile geleneği böyle düşünmez. Mutezile geleneği ortada bir delil vardır. Aklımız bu delili kullanır, istidlal eder ve bir neticeye ulaşır diye bakar. Mutezile'nin bakış açısı böyledir. Ama ehli sünnet konuya böyle bakmaz. Ehli sünnet imanı önceleyerek imanın bir insan fiili olmadığı üzerine kuruludur. Mesela şimdi hani e, diyelim şu ayet-i kerimeyi düşünelim. Elif, la, mim, zalikel kitabu la raybe fi huden lil muttakin. Şimdi bu kitapta bir tereddüt yoktur ve muttakiler için hidayettir. Yani hidayet vesilesidir. Şimdi muttakiler için hidayet vesilesi olabilmesi için önce muttakilerin iman etmiş olması gerekir. Dolayısıyla şimdi yani muttakiler oluyor, sonra mı hidayet vesilesi oluyor? Hidayet vesilesi oluyor, sonra bu insanlar muttaki mi oluyor? Şimdi bu böyle bir şey gibi, yani hangisi hangisinden önce diye böyle bir tartışma konusu ama sünnilik burada temel itibariyle takvanın, imanın, yakinin delili öncelediği üzere kuruludur. Ama ne kadar bir öncelemedir bunu tam olarak bilmiyoruz. Çünkü iman esas itibariyle aklımızı açan bir anahtardır. İman ile aklımız açıldığında artık biz hadiseleri delilli görmeye başlarız. Yani bu şu şunun gibi mesela açıklayabiliriz bunu. Mesela diyelim ki e, bir hayvan için mesela bir suyun kokusunu almak, susadığında suyun kokusunu veya neyse e, işte rutubetini hissetmek e, sadece suya gitmeyle ilgili bir şeydir. Yani böyle bir duygu verir ve ona doğru gider. Ama onun başka bir delil teşkil etmesi mümkün değildir. Fakat şimdi e, insan içinde, yani iman etmemiş bir insan içinde su e, veya herhangi bir şey bir delil teşkil etmez. Veya ettiğinde de işte dünya ile ilgili bir, bir konu olabilir bu. Ama bir adam iman ettiğinde artık o suya başka gözle bakacaktır. Yani hani anahtar açılmıştır, daha doğrusu anahtar kapıyı açmıştır ve anahtar kapıyı açtıktan sonra biz gerçekte akıllı haline gelmişizdir. Ve akıllı hale gelmiş insanlar dünyadaki delilleri başka türlü düşünürler. Yani temel hareket noktamız bu. Onun için şimdi bu ayet-i kerimeyi tekrar okuyalım. Çok hoş bir ifade. وَهَذَا بَصَائِرْ لِلنَّاسِ. Şimdi bütün bunlar insanlar için. Şimdi burada insanlar için diyor ama yani olgusal olarak hani bu böyle konuluyor fakat onlar iman edemiyorlar. Neden iman edemiyorlar? Çünkü iman etmemişler. Yani daha önce Allah onlara iman nasip etmemiş. Bunun için şimdi vehudan ve rahmeten likavmi yukinun. Yani insanlar bunlara bir takım yani deliller gibi bakabilirler ama hidayet vesilesi olmaz bunlar. Çünkü hidayet vesilesi olabilmesi için iman etmiş olma gerekiyor. Yani bu herhalde modern çağda da yani Müslüman toplumun pek anlayamayacağı bir konudur. Çünkü burada iman şeyi önceliyor. Efendim iman delili veya istidlali önceliyor. Bu çok önemli bir konudur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in tabii veya bu delillerin yani hidayet olarak isimlendirilmesi aşina olduğumuz bir konu. Rahmet diye isimlendirilmesi de aşina olduğumuz bir konu olmalıdır. Çünkü rahmet çok geniş bir kavramdır. Yani bu da mesela rahmet ya da merhamet çok geniş bir kavramdır. Bu kavramın sadece böyle efendim şey olarak düşünülmesi, yani böyle merhamet gibi düşünülmesi çok eksiklik olur. Rahmet mesela yağmurdur mesela veya yağmur rahmettir ya da güneş rahmettir. Neden? Yani birçok şeye hayat veriyor, canlandırıyor, değil mi? Doğayı canlandırıyor vesaire filan. Şimdi Kur'an-ı Kerim de böyle bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim bizde birçok fikri canlandırıyor, birçok düşünceyi, ahlakı, davranışı canlandırıyor filan. Yani bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'in rahmet diye isimlendirilmesi bu. İkincisi e, Rahman'dan geliyor yani Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla şimdi Rahman'dan gelen şey ancak Rahmet olabilir. E, üçüncüsü Kur'an-ı Kerim en çok yani, yani okunması, telaffuzu vesaire nefesle ilgilidir. Bu da nefesi Rahman'la ilişkili bir e, kavram olabilir. Yani böyle birkaç yönden e, Kur'an-ı Kerim'in rahmet oluşu isimlendirilmiş olabilir diyoruz. Em hasibellezine içterahu es-seyyiati en nec'alehum kellezine amenu ve amilus salihati sevaun mahyaum ve mematuhum sa'e ma yahkumun. Şimdi diyor ki em hasibellezine içterahu seyyiat. Şimdi bu günah işleyenler, yani hata yapanlar falan, yani bunlar ne zannediyor? Yani şöyle mi zannediyorlar? Burada şimdi günah işlemek, yani seyyiat kelimesinin tam kategorisini bilmiyoruz. Yani mesela diyelim ki Allah müşriklerin fiillerine de seyyiat diyebilir. İşte kafirlerinkine de ya da mesela ne bileyim yani herhangi bir şekilde günah işleyenlere de seyyiat diyebilir. Bunlar derece derece isimlendirilen hallerdir. Fakat burada biraz daha konunun başka türlü ele alındığını varsayabiliriz. Nedir o? Yani burada müşriklerden, yani peygambere iman etmemiş olan kişilerden söz edildiğini düşünebiliriz. Seyyiat. En nec'alehum kellezine amenu ve amilus salihati. Şimdi bunlar zannediyorlar ki biz onları bu iman eden ve salih amel işleyenler gibi yapacağız. Yani ne demek bu? Yani diyelim ki Allah iman edenlere, salih amel işleyenlere cennetler verecek, onları ödüllendirecek. Yani bunlar diyor ki aslında hep aynı yere gideceğiz. Yani bir şey değişmeyecek diye düşünüyorlar. Halbuki böyle bir şey yok. Şimdi böyle bir şey yok ama yani böyle bir düşünce aslında iyi bir düşünce. Yani samimi ise iyi bir düşünce. Çünkü bir insanın yani Allah hakkında bu şekilde düşünceler içerisinde olması bu bence iyi bir şeydir. Yani çünkü neticede insan Allah hakkında hüsnü zan taşımalıdır. Yani bir hüsnü zanlı olmalıdır falan. E, ve fakat burada bence kastedilen daha çok başka bir şey. Nedir o? Şimdi böyle konuşuyorlar, böyle diyorlar ama bu zannı gerçek bir inanca dönüştürmüyorlar. Yani bir insan mesela desek ki yani ne olursa olsun yani Rabbimiz büyüktür, Rabbimiz bize karşı lütufkardır. Yani bizle müminleri ayırmaz veya yani kimseyi ayırmaz dese yani bu bir şey olabilir. Yani bu bir çıkış noktası teşkil edebilir. Yani çok önemli olabilir falan. Ama halbuki böyle düşünmüyorlar. Yani böyle diyorlar ama böyle düşünmüyorlar. Dolayısıyla şimdi hani bunu iyi anlamak gerekiyor. Yani hani böyle düşünmeden böyle konuşmayı iyi anlamak e, gerekiyor. Dolayısıyla şimdi yani Allah hakkında hüsnü zan esas olmalıdır. Bir kutsi hadis var. O kutsi hadiste Peygamber Efendimiz diyor ki Allah'tan aktararak Ene inde abde zanni bi. Yani ben kulumun zannı üzereyim. Sonra diyor ki yani benim hakkımda hayır zanda bulunsun. Yani iyi zanda bulunsun. Bu normalde çok önemli bir kutsi hadistir. Çünkü burada sanki Allah bir durumda veya bir yerde yani pasif bulunuyor gibi. Yani kulun zannı aslında Allah'ı şekillendiriyormuş gibi e, oluyor. O zaman şimdi yani, yani sanki yani eğer Allah hakkında mesela adalet üzerinden düşünen kişi sanki Allah'ı öyle bulacak gibi ya da rahmetiyle düşünen öyle bulacakmış gibi. Aslında öyle değil. Yani yani bu, bu ilahi mutakadı teşkil ediyor ama yani netice itibariyle mesela Cenab-ı Hak bizim düşündüğümüz gibi davransa hakikaten hiçbir insan kurtuluş bulamazdı. Ee, bu açıdan mesela İbn Arabi'nin bir şey cümlesi vardır. Yani inşallah Allah der mutezili olanlara onların inancına göre davranmaz, yoksa yani her, her mutezili olan hapı yutardı diyor yani. Onun için şimdi burada kullandığı kelime de bu yahsebu hasibe. Hasibe zannetmek, yani hasban, yani zan, yani hispanilik deniyor buna mesela. Herkesin kendi bir sübjektif inancının olması gibi, yani böyle bir tabir kullanılıyor. Ee, evet, şimdi en nec'alehum kellezine amenu ve amilus salihati. Şimdi sevaun mahyahum ve mematuhum. Yani onlar yine zannederler ki bu tabi tefsir vasıtasıyla bu şekilde anlam verilebiliyor buna. Yoksa yani pekala biraz daha farklı anlamda verilebilir ama tefsirler herhalde burada yani bir geç, süreklilik olduğunu düşünüyorlar. Yani zannediyorlar ki yani bunların ölümleri ve hayatta kalışları bir olacak. Yani aynı şekilde yaşayacaklar, aynı şekilde ölecekler. Dolayısıyla aynı şekilde yani öte dünyaya gidecekler falan. Yani böyle olduğunu zannediyorlar. Sa'e mâ yahkumun. Yani kötü bir hüküm bu. Neden kötü bir hüküm? Bir defa bu bir hüküm. Yani bu bir hüküm. Bu bir beklenti değil. Yani bu böyle olacak. Nereden biliyorsun böyle olacak? Dolayısıyla şimdi sa'e mâ yahkumun ne kötü hüküm veriyorlar e, demiş oluyor. Şimdi ve halakas semavati vel arda bil hakkı ve litucza kullu nefsin bima kesebet ve hum la yuzlemun. Şimdi Cenab-ı Hak gökleri ve yeri hak ile yarattı. Hakka göre yarattı. Bir hakkaniyetle yarattı. Bu ne demek? Yani hani bu ifade e, ne demek? Şu anlama geldiğini düşünebiliriz. Yani bir hakkaniyetle yarattı Cenab-ı Hak burayı. Şu anlama e, gelebilir. Yani eğer yani bir de mesela bu ayet-i kerimeyi biraz böyle hani ele aldığımızda sanki bazı Müslüman düşünürlerin özellikle mesela Mutezile'nin söylemiş olduğu yani o zaman dünyanın yaratılışının anlamı kalmazdı. Yani eğer Müminlerin amelleri ve ahlakından dolayı bir ayrımları, bir imtiyazları olmasaydı o zaman dünyanın yaratılışının bir anlamı olmazdı. Halbuki dünya bir hak ile, yani gökler ve yerler bir hakkaniyetle yaratıldığına göre o zaman şimdi yani kim iyi, kim kötü, kim iman etti, kim etmedi bunun ortaya çıkması lazım demiş oluyor. Şey böyle. Belki önümüzdeki hafta bu ayet-i kerime üzerine biraz daha durabilirim ama şimdilik ben manasını verip toparlayalım. Ve halakallahu semavati vel arda bil hakkı ve litujza kullu nefsin bima kesebet. Ve herkes yaptığının karşılığı cezalandırılsın diye veya karşılığını alsın diye Allah böyle yaptı. Yani böyle murad eyledi. Böylece herkes ne yaptıysa, nasıl davrandıysa onun karşılığını görecek diyor. Bima kesebet ve hum la yuzlemun. Onlara da bir haksızlık yapılmayacak e, demiş oluyor. Efendim e, burada kalalım ama bu ayet-i kerime herhalde biraz daha üzerine durmamız lazım. Câsiye Sûresi yirmi ikiyi yani okumuş olduk. E, önümüzdeki hafta inşallah buradan tekrar devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Divan-ı Kebir'den bir bölüm okurum size.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.